Evet, kriptoda geçen güzel birkaç günün ardından tekrardan bugün Trump'ın yaptığı vergi açıklamaları, farklı birkaç konuşmasıyla birlikte tekrardan bir düşüş günü yaşıyoruz. Gördüğünüz üzere kripto paraların çoğunluğunda bir kırmızı piyasa hakim. Özellikle de burada Trump coin'in yüzde on ikiden fazla düştüğünü görüyoruz. Bugün bunlar neden yaşandı? Altında özellikle gram tarafındaki fırsattan sonra şu an bizi neler bekliyor? Bitcoin ve altcoin'lerde durum ne? Ve ekstra olarak da şu anda güzel bir hareket beklediğim, alım bölgesinde çok güzel durduğunu düşündüğüm altcoin hangisi? Haydi gelin hızlıca bunları konuşalım. Öncelikle Telegram grubumdan da göstereceğim sizlere. Bitcoin bir iki gün önce yüz on bir bin dolarlara kadar çıkarken dominansı da peşinden yükseltiyordu. Bundan dolayı altcoin'ler ve Ethereum başta olmak üzere bütün piyasa baskılansa da genel manada gayet güzel ilerliyorduk. Dominans da yüzde altmış dörtleri zorluyordu. Hatta ben de Bitcoin'de yüz dört bin, yüz beş binlerden bir long açmıştım. Bunu da grupta paylaşıp çok da güzel kar etmiştik. Ancak sonrasında e, dominans biraz geri çekildi. Altcoin'lere biraz can suyu geldi. Ancak bugün yine Trump'ın yaptığı açıklamalarla birlikte onları da hemen şöyle göstereyim. Avrupa Birliği'ne yüzde ellilik bir vergi getirileceği ve aynı zamanda işte iPhone'la alakalı, Apple'la alakalı yurt dışında üretilen iPhone'lara ekstra yüzde yirmi beşlik vergi getirileceği ile alakalı yaptığı konuşmalar. Ya bu tarz sürekli vergi, sürekli farklı alanlardaki e, olumsuz piyasa gidişatı ve birçok bilinen tanınan isimden de Amerika ekonomisiyle alakalı biraz risk teşkil edecek söylemler geldikçe riskli piyasalarda, borsada, kriptoda geri çekilmeler gördük. Tam aksine altın ve diğer biraz daha güvenli liman olarak görülen özellikle de altın tarafında bir ufak toparlanma gördük. Onları da birazdan size göstereceğim zaten. Piyasanın genel durumu bu şekilde. Geçtiğimiz hafta Bitcoin ve kripto para piyasası için ne kadar güzel geçtiyse altın yatırımcısı için de bir, bir o kadar can sıkıcı geçti. Çünkü e, gerçekten piyasalarda uzun zamandır can sıkan birçok sorun tam tersi yöne döndü. Trump'ın işte o vergi savaşları, Ukrayna-Rusya savaşındaki e, biraz daha böyle durulmalar falan derken biraz daha güvenli liman olarak e, görülen altın biraz daha arka plana atıldı doğal olarak. Ancak yine bugünlerde tekrar zaten orta uzun vadeli yükselen trendine devam ediyordu. Tekrardan bu trende girecek gibi duruyor ve şu anda e, dolar paritesinde altını incelediğimiz zaman buradaki zirve seviyesi, yani zirve seviyesi üç bin beş yüz ama burada kapanış yapabildiği zirve seviye üç bin dört yüz otuz dolar seviyesine tekrar bir hareket yapıyor. Özellikle de Türkiye'deki gram altın yatırımcısı için de yine bu bir güzel haber aslında. Son günlerde yani yaklaşık on beş Mayıs'ta, bundan bir hafta sekiz gün önce üç bin dokuz yüzleri kadar gördü ki bu gerçekten gram altın yatırımı için çok güzel bir fırsattı. Ben de short e, video olarak bir video paylaşmıştım. Gram altın yatırımı ile alakalı bir video çekmiştim. Orada da bahsettim. Telegram grubumda da bahsettim. Gram altın yatırımı için gerçekten güzel bir dönemdi ki şuradaki yeşille işaretlediğim üç bin dokuz yüz dört bin dolar arasındaki bölge zaten güzel bir seviyeydi ki e, buradaki yükselen trend E, kırıldıktan sonra bu düşüşün olması doğaldı ama buradaki güzel e, destek seviyesinden de yine yükselişimizi görüyoruz gram altın tarafında. Şu anda muhtemelen takılacağı seviye dört bin iki yüz elli dört bin üç yüz lira e, arasındaki bu bölgedir arkadaşlar. Buranın da kırılımıyla birlikte zaten e, Türk lirasındaki enflasyonla birlikte de yine daha yüksek seviyeleri muhtemelen göreceğiz gibi duruyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki tamamen buradaki grafiğe göre yapılmış bir yorumdur. E, altın tarafında durum bu şekilde. Bakalım Bitcoin'de nasılmış? Şimdi Bitcoin'de burada gösterdiğimiz bütün seviyeler zaten önceki videolarımızda olan seviyeler, hepsini detaylı bir şekilde konuştuk. Hepsi de çok çok güzel bir şekilde çalıştı. Buradaki yüz altı bin dolar e, direncini çok defa konuştuk ve burayı kıramadığı sürece yükselişin gelemeyeceğini, burayı sağlam bir şekilde kırması gerektiğini zaten defalarca konuştuk. Şuralarda üzerine fitiller alsa da kalıcılık sağlayamadığı için e, yine istediğimizi veremedi. Ancak yirmi Mayıs günü üzerinde kalıcılık sağladı ve hemen sonraki gün yüksek bir hacimle, ciddi bir para girişiyle güzel bir hareket yaptı. Bu sefer de bir önceki direnç ve A T H seviyemiz olan yüz dokuz bin beş yüz altmış seviyesine takıldı. Ama bir sonraki günde buradan da güzel bir yükselişle yüz on iki binlere kadar çok güzel bir hareket yaptı. Şu anda da arkadaşlar bizim burada takip edeceğimiz seviye yüz dokuz bin beş yüz altmış ile yine yüz sekiz bin üç yüz dolar arasındaki şu yeşille işaretlediğim bu okla da gösterdiğim bu bölge. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece, saatlik dört saatlik kapanışları bu bölgenin üzerinde yaptığı sürece Bitcoin'de herhangi bir sorun, e, görmüyoruz. Sorun teşkil edecek negatif bir durumda yok arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Diğer taraftan Bitcoin dominansı yüzde altmış dördün üzerinde kalıcılığını sağladı. Bu Bitcoin'in daha da güzel yükselişler yapabilmesi için önemli. Piyasaya giren para Bitcoin'e giriyor. Bunu zaten biliyoruz. Ancak burada yüzde altmış beşlere kadar bir yükselişle birlikte Bitcoin'in yüz yirmi bin üzerine atmasını, e, çok isteriz. Hatta iyice zorlayıp şuradaki yüzde altmış beş virgül üçlere kadar dominansın çıkarak, e, Bitcoin fiyatının da dediğim gibi yüz yirmi yüz otuz binlere çıkmasını çok isteriz. Ardından da artık dominansta tekrardan yüzde elli seviyelerine bir düşüş, bu süreçte de uzun sürecek, aylar sürecek bir altcoin rallisi bizim için mükemmel olacak. Zaten şu anda biliyorum ki birçok kişinin de temennisi bu yönde. Ethereum tarafına bakıyoruz. Ethereum'da da yine aynı şekilde önceki videolarda özellikle belirttiğim bu okla gösterdiğim bu gri alan ve iki bin sekiz yüz dolara kadar olabilecek bu bölgenin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve burayı kıramadan güzel bir hareket göremeyeceğimizi konuştuk. E burayı kırarsa da zaten Fibonacci çektiğimiz zaman arkadaşlar buradaki tepeden, yani dört bin yüzden en dipteki bin dört yüz seviyelerine kadar bir Fibonacci çektiğimiz zaman bu düşüşün tam yarısı, yani sıfır nokta beş seviyesi iki bin yedi yüz elli seviyelerine tekabül ediyor. Yani burayı kırdıktan sonra zaten dört bin dolarlara koşa koşa gidecek Ethereum. O yüzden bizim temennimiz, ilk temennimiz öncelikle burayı kırması. Dediğim gibi burayı kırdıktan sonra kademe kademe üç bin dolarda, üç bin beş yüz dolarda, dört bin dolarda çok rahat bir şekilde gelecek. Bizim burada dikkat etmemiz gereken tek şey dominans ve Bitcoin'in genel gidişatında, genel trendde herhangi bir olumsuzluk olmaması. Bugün Trump çıkar, saçma sapan bir şey söyler, yarın bir başkası çıkar, olumsuz bir yorum yapar ya da bir kötü haber gelir, işte yüzde beşlik onluk düşüşler görür-, görürüz. Genel trend bozulmadıkça ve ard arda günlerce kırmızı mumlar yanmadıkça herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Trump bugün çıktı böyle söyledi. Yarın çıkar bambaşka bir şey söyler. Piyasayı avucunun içinde oynatıyor zaten. Trump da diğer birçok büyük oyuncu da. O yüzden bizim burada genel bakacağımız durum Bitcoin'in, işte total grafiklerin, Bitcoin dominansının nasıl gittiği. Onlardan sonra da Ethereum paritesine bakacağız. Ethereum Bitcoin paritesine, işte dominansa, U S D T dominansına, ya bunlara bakıp altcoin'ler için yolumuzu çizeceğiz. Bu arada Bybit T R tarafında yedi yüz yetmiş beş bin T L ödül havuzlu bir alım satım yarışması başlıyor. Hem tatil hediyesi kazanabilirsiniz. iPhone, MacBook, iPad, Apple Watch, AirPods dört gibi <laughs> çok güzel ödüller var. Ee, burada gerçekten sadece hacim yaparak veya bu kampanyaya katılıp çok ufak şartları yerine getirerek ödül kazanabileceğiniz çok güzel bir kampanya. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Açıklamaya etkinliğin, e, linkini bırakıyorum. Mutlaka girin, inceleyin. Zaten yaptığınız işlemleri buraya taşıyarak hacim oluşturup bu kampanyaya katılabilirsiniz ve zaten nasıl katılabileceğiniz ve neler kazanabileceğiniz de burada zaten işte tatil üç bin dolar değerinde iPhone on altı Pro Max, MacBook Pro gibi farklı ödüller ve nasıl katıla-, katılabileceğiniz detaylı bir şekilde yazılmış. Hem hesap açmak hem de kampanyaya katılmak için açıklamadaki linkleri takip edebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. X R P'ye baktığımız zaman X R P de biliyorum çok fazla istenen, sorulan bir coin. X R P de buradaki kırılımın ardından çok güzel bir yükselişini yaptı. Sağlam bir direnç bölgesi olarak iki altmış seviyelerine takıldı ve şu anda da yine hem Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki hem de buradaki yatay destek bölgesinin arasındaki iki otuz ile iki otuz beş arasındaki şuradaki bölge arkadaşlar X R P için çok kritik. Burayı kaybederse yine iki dolar seviyelerine muhakkak gelecektir, gelmek isteyecektir. En azından bir iki on iki, yani şu bölgeye muhakkak gelecektir. Burayı kaybetmemesi şu an için çok önemli. Kaybetmediği, kaybetmediği senaryoda da iki altmış seviyeleri yine rahatlıkla gelebilecek gibi duruyor X R P tarafında. Dediğim gibi bu iki bölge arasındaki hareketlerine göre aşağıdan long açılabilir ya da spot eklemeler yapılabilir. Yukarıdan da kar satışları veya buranın kırılımıyla birlikte eklemeler de yapılabilir. Yine çünkü Ethereum'da dediğim gibi X R P de iki altmış seviyesine rahatlıkla kırabilirse, hacimli ve güzel bir para girişiyle kırılım olursa tekrardan üç nokta dört yani üç kırk seviyelerine rahatlıkla gidebilecek bir durumu var şu an için. E diğer taraftan, e, benim videoda başlıkta ve kapakta da belki yaz, yazarım, bilmiyorum şu anda henüz yapmadım ama Eğer yazdıysam benim şu anda fırsat olarak gördüğüm coin Sui arkadaşlar. Dün Cetus projesinin hacklenmesiyle birlikte E, Sui ağında olduğu için ciddi bir para kaybı oldu. Ciddi bir para e, maalesef çalındı hack sonucunda ve Sui de bu e, durumun sonucunda maalesef ciddi bir kan kaybı yaşadı. Ama Sui öyle kolay yıkılacak bir proje değil arkadaşlar. Şu anda belki biraz daha değer kaybı olabilir ama şu kanalı kaybetmediği sürece, yani üç elli dört, üç elli beş, üç altmış, yani bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece buraların güzel bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Eğer olur da bu üç elli seviyesini kaybederse zaten orada artık yokuş aşağı gidecektir. Orada da yapacak hiçbir şey kalmaz. Sui'de çok kötü gelişmeler olur. O olmadığı sürece, ki olacak gibi de durmuyor şu anda. Olacağını zannetmiyorum ben. Tabii ki bilemiyoruz ama ben olacağını zannetmiyorum. O yüzden de şu anda üç altmış seviyelerinin Sui için fırsat olduğunu düşünüyorum. Buradan e, hack haberi sonrası bir pozitif haber, bir işte toparlama haberi, farklı bir gelişme ya da ağdaki bir hareketlilik Sui'de çok rahat şuradaki e, kanalın üst bandına bir hareketle yüzde yirmi, yirmi beş, yüzde otuz gibi yükselişler Sui'de getirebilir. O yüzden de ben Sui'nin şu an için fırsat niteliğinde bir e, fiyatta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki az önce de her, yani bütün altcoin'ler için söylediğimiz gibi öncelikle Bitcoin'in güzel yükselişini devam ettirmesi ve dominansın biraz böyle geri çekilmeye başlayarak parayı altcoin'lere akıtmasını sabırla bekleyeceğiz. Bunlar olduğu zaman zaten genel manada her şey bizim için çok güzel gidecek ve altcoin'lerde de çok güzel paralar kazanacağız. Benim zaten daha önce hemen şuradan da göstereyim. E, zaten altcoin rallisi ile alakalı beklentilerimi üç gün önceki videoda paylaştım. Onu da mutlaka izleyin çünkü o videoda altcoin'ler özelinde bir şey anlatmaktan ziyade piyasanın genelinde altcoin rallisi nasıl olacak, nasıl yaşanacak, daha önce boğa yaşamadıysan, daha önce işte hiç böyle ciddi bir mega rally görmediysen nasıl başlayacak bunu öğrenmen için bu videoyu çektim. Çünkü ben iki bin on dokuzdan beri bu sektörde videolar paylaşıyorum ve doğal olarak sürekli bir şekilde bu rallileri, boğaları, ayıları, her şeyi takip ediyoruz ve her ne kadar uzun bir süredir ayı sezonuyla boğuşsak da aslında mini ralliler yaşıyoruz piyasada ve bunların ne zaman nasıl geleceği açıkçası tecrübeyle birlikte artık çok rahat bir şekilde öngörülebiliyor. O yüzden onları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde eğer farklı coinlerin incelemelerini istiyorsanız katıl üyelerine özel canlı yayında ve farklı özel videolarda analiz ve inceleme yayınları yapıyoruz. Ee, özellikle katıl üyelerinin yazdığı coinleri birlikte inceleyip analiz ediyoruz. Telegram grubumda da elimden geldiğince bu paylaşımları yapmaya çalışıyorum. Mutlaka hem katıl üyeliği ilginizi çekiyorsa ve e, tamamen ücretsiz olan Telegram grubuma da mutlaka herkesi beklerim. Abone olduysanız ve videoya beğeni yorum bıraktıysanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.